Evet dostlar, bir kalple bazı bölgeleri kazanmamız lazım değil mi? Çünkü burayı açmak için. Boss'u da yendik, gördüğünüz gibi burada boss. Hadi başlayalım. Evet, ben geldik. En soruları ben bunu oynamayacağım. 23 oynamayacağız. 24'ü maşallah. Hey, daha yeni geldim ya, ben misafirim. Hiç vurulur mu? Kolay kolay. Öldür hepsini tek tek. Sizi öldürmeyeceksin. Ay. Biraz sakin ol ya. Ne hakim olun, şampiyon. Ben misafirim. Dedik ki artık kalpli olabiliriz. Ve gidelim. <gasps> Bu en zor level. Yani bunu tekrar bunu daha uzun yapmamız lazım. Çok güzel bir fikrim var. Biraz şey olacak. Bakın öyle yapacağım. Biraz kesin ama. Destek yapalım. Ya yapmıştım. Şimdi hemencek ben bu level'ı da yapmak istemiyorum. 24. seviye ben zor çıkmıştım. 26. level'a geçiyorum. Ve diyoruz ki bu ne kadar zor. Ben bu oyunu da oynamak istemiyorum. Bu da ayrı zorlukla. Bizimle savaşacağız. Ben bunu istiyorum. 11. seviye geçiyoruz. Böyle yapıyoruz.
Burayı da oynamayacağım. Diyeceksiniz ki ya bu niye haber atlıyor diyeceksiniz ama benim bildiğim vardı atlıyorum. Ben şunu bu bölümleri çok uğraştım, yapamadım. Hop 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 hop. Bu nasıl olur ya? Bin saattir beceremedik dostlar.